Herkese merhaba, ben Berke. Bugün birlikte arkadaşlar, Roblox'ta sevmediğiniz bir arkadaşınızı nasıl arkadaşlıktan atarsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi böyle geziyorsunuz, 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 geziyorsunuz. Sevmediğiniz bir tip veya sevmediğiniz bir arkadaşınızı atıyorsunuz. Veya işte sizi rahatsız ediyorsa onu silebilirsiniz. Bir dakika şimdi. Ben mesela şu arkadaşı silmek istiyorum. Evet. Ve profiline giriyorum. Bakın, gördüğünüz gibi profil. Arkadaşlar, şu an işte bu arkadaşı hemen siliyorum. Unfriend'e basıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi şu kırmızı tuşa basıyoruz. Evet, arkadaşımız arkadaşlıktan silinmiştir. Şimdi de burada 194 arkadaşım kaldı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalı beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.